Kaya, Ayaz ne yapıyorsunuz siz burada?
Diction diction oynuyoruz.
Oyun mu oynuyorsunuz?
Evet.
Ayaz, Ayaz. Bununla oynamak ister misiniz? Bununla oynamak ister misiniz?
Bir, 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 bir.
Ayaz, Ayaz.
Çok güzel. Açalım.
Ayaz, Ayaz, Kaya. Kaya sana almıştım ama Ayaz hemen kaptı elimden. Kaptı.
Açalım.
Allah'ım ya. Ayaz. Efendim. Çok mu mutlu oldun?
İyi de bu biz bunu nasıl açacağız?
Bakalım. Bakalım.
Kilitlemişler.
Evet. Aynen o şekilde yapmışlar. Neymiş bu? Bakalım önce.
Kutusuna
Kutusuna bakalım. Efendim. Çok mu mutlu oldun Ayaz? Çok mu mutlu oldun? Dart silahı diyor.
dart silahıymış.
Evet, evet.
Yanında dert vermemişler.
Evet, evet.
Ne bu?
Efendim Ayaz, efendim.
altı X.
Yani altı tane mermisi var demek istiyor sanırım.
Evet.
Evet, bakalım Ayaz. Bir bakalım ama sen çok acele ediyorsun. Burasına bakalım. Evet ama üç yaş üstü diyor.
Çocuklar.
Ayaz senin yaşına uygun değilmiş Ayaz bu.
Ayaz sen oynayamayacak mısın?
Ayaz sen oynayamayacaksın çünkü senin yaşına uygun değilmiş Ayazcığım. <laughs>
Açalım mı artık?
Kaya. Kaya mutlu oldun mu?
Çok mutluyum, merak ediyorum.
Evet çok istiyordun değil mi? Uzun zamandır istiyordun.
Evet.
Efendim. Evet, evet. Bakalım açalım. Açalım o halde. Açalım. Ne varmış?
Nereden açacağız?
Evet, makasımız da geldi. Ayaz hayır. <laughs> Hayır, ben açarım. Ben açarım. Ben açarım. Ay, evet. Açmaya çalışıyoruz ama yapamıyoruz.
Oo.
Bakalım, bakalım çok sertmiş. Evet, buradan da açalım.
Şurasını da.
Ayaz, Ayaz dur bakalım. Dur bakalım bir. Evet. Şu şekilde yapalım. Kestik. Evet, kestik.
Diction diction'ımız. Şimdi bunları açalım mı?
Evet.
Mermilerini açıyorum.
Evet, mermilerini de çıkar bakalım. Ayaz. Ayaz dur bir. Sakin ol ama efendim. Do do do. Evet, evet. Evet efendim. Düşmüş mermisi buraya. Al bakalım.
Takalım mı?
Hadi takın bakalım nasıl olacakmış bu.
Anne. Bu da da da.
Efendim Ayaz. Evet, bu ne? Oyuncak silah. Evet, gerçeğine karşıyız. Efendim. Evet, evet gözünü kapatmış Ayaz. Takıyor musun Kaya?
Takıyorum.
Evet, tak bakalım.
Oo, birden çok atabilecek bir bu.
Ya. Galiba. Bilmiyorum.
Evet.
Kaldılar burada. Bunlar niye girmiyor?
Efendim Ayaz.
Sıkıyorum.
Aynen ama şey e, tam oturmadı galiba Kaya. Bakalım.
Girmiyor ki.
Bakalım. Getir bakalım. Getir.
Daha fazla girmiyor.
Ayaz. Ayaz. Bakalım mı? Ayaz. <laughs> Ayaz dur bir ama ya. Sen, <laughs> sen niye böyle yapıyorsun? Bir dakika bakalım şuna bir.
Tam girmiyor.
Tam oturmadı herhalde değil mi?
Girdiremedim.
Evet, belki de çok girmeyecektir bu Kaya. Olabilir mi acaba?
Anne.
Efendim?
Da da si. Sıkmayı deneyeyim.
Valla ben deniyorum ama atış yapamadım Kaya. Çok bastırmaman gerekiyordur belki de Kaya. Çok bastırdım. Birazcık koyacaksın. Efendim?
Da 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 da.
Evet, o da mermisi.
Yok olmuyor.
Atıyor mu?
Bozuk.
Bakalım. Hemen şöyle bir bakalım. Belki de çok oturtturmaman gerekiyordur Kaya. Olabilir mi?
İyi de adam bu çocuk burada tam tam oturttu onu.
Evet, evet ama bu niye böyle oldu? Evet, aldığımız oyuncak bozuk çıktı <laughs> arkadaşlar.
Şansa bak.
Efendim.
Bir dakika.
Kaya çok istiyordu bundan ama bir, bir problem var galiba Kaya. Belki de yanlış bir şey yapıyor olabiliriz. Efendim Ayaz'cığım. Efendim.
Şu an oturtturdum.
Tamam, onu da koy bakalım. Deneyelim tekrar. Ayaz. Ayaz. Kaya. Olmuyor mu? Yanlış bir şey yapmıyoruzdur umarım. Hı? Bakalım, üzüldün mü? Bakalım gidip götürürüz, olmadı. Değiştiririz Kaya. İade ederiz. Üzülme bu kadar. Bakalım. Ayaz. Ayaz.
Belki böyle olur.
Kaya. Evet, olabilir. Hadi bakalım o halde ne yapıyoruz? Görüşürüz arkadaşlar, yapalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Merhaba.
Merhaba. <laughs> Evet, silahımızın mantığını çözdük.
Mantığı çözdük.
Evet, bilememiştik önce. Daha önce böyle bir silahımız vardı ama aynısı değildi.
Arkadaşlar şuradan aldık. Buradan koyduk.
Evet.
Şimdi buradan çekiyoruz.
Ayaz, Ayaz dur ama. Dur, dur. Tamam, tamam, tamam.
Şimdi nereye sıkayım?
Uzakları sıkma da gitmesin. Efendim. Bam, bam, evet.
Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Ayaz, Ayaz.
Sıkıyorum.
Ayazcığım. Abin yapsın tamam. Tamam mı?
Aa, duvara yapıştı. <laughs> Düştü. Al bakalım onu. Mermiyi al Kaya. Ayaz. Ayaz niye böyle yapıyorsun? Tamam ama sen mi oynayacaksın? Sen yapamazsın onu Ayaz. Sen yapamazsın onu. Abisi bir kere tutsun. Evet, duvara geldi ve düştü. Kaya ver bakalım kardeşine, belki yapabilir, yapmak ister.
Son kez.
Evet.
Sık.
Hadi yap bakalım. Bastır Ayaz, bastır. Oo!
O Ayaz'ın
<laughs> Ayaz'ınki de geldi. <laughs> Duvara yapıştı. Ayaz'ınki de oldu. Kaya yap bakalım, tak.
Ayaz takalım.
Ayaz, Ayaz.
Mermilerine takalım.
Hadi abi taksın onu. Abin taksın.
Takalım. Ben takalım. Bekle takalım.
Ta abin taksın, sen tekrar basabilirsin, tamam mı? Ayaz, Ayaz. <laughs> Abin kadar sen de mutlu oldun bu olaya.
Takıyorum bekle.
<laughs> Tak bakalım.
Sana sıkayım mı?
Hayır, hayır, duvara doğru. Kaya bu tarafa doğru. Buradaki duvara doğru yap bakalım. Evet Ayaz, hadi bakalım. Aa, attı ve yapıştı. Kaya hadi deneyin bakalım tekrar.
Ben şöyle olur diye düşündüm. Hepsi birden gider.
Ben de öyle düşündüm, öyle değilmiş. O mermi yeriymiş. Mermileri burada saklayabilmek içinmiş. Oradan alacaksınız.
Güzelmiş.
Alacaksınız, oradan oraya takacaksınız. Efendim. Tamam Ayaz. Ver hadi abiye. Abim bir denesin bakalım. Kaya düzelt o zaman sen. Kaya, Ayaz denesin madem.
Tak, takalım.
Oyun bozanlık yapmasın.
Takalım bekle.
Takın bakalım. Nasılmış o? Ayaz. Oo! Yapıştı. <laughs> Kaya. Ayaz. Ayaz. Aldın eline yine. Tak bakalım. Evet.
Şarjörü dolduralım. Şarjörü doldurayım.
Evet.
Sıkamazsın ki öyle. Şarjör, şarjörü dolduralım.
Ayaz yüzüne doğru gelmesin ama. Ayaz.
Şarjör dolduramadık ki.
Ayaz ben yapabilir miyim? Bir tane ben yapayım. Yaptın mı? Çek bakalım Kaya şunu. Evet çek bakalım. Kaya. Ayaz. Ayaz bir dakika ben deneyeceğim. Bakalım buraya geliyor mu? Oo, evet. <laughs> Orada kaldı.
Kaldı.
Evet orası yapışkan bir zemin olduğu için kaldı. Al oradan. Ayaz. Evet. Getir bakalım şimdi.
Getir.
Getir. Getir bakalım. Ben bir daha denemek istiyorum. Kaya takar mısın bir tane daha mermi oradan? Evet. Ne oldu? Sen mi yapmak istiyorsun? Bir kere daha ben yapayım. Sonra siz oynayacaksınız zaten bol bol.
Ay.
Tamam ben yapacağım. Ben yapacağım.
Şarjör neden?
Ben, ben, ben. Ben bir dakika. Bir dakika hemen böyle deneyeyim. Oo, nereye gitti bu?
Aa.
Aa, uzağa mı gitti? Tamam. Geriye mi gitti? Doğru nişan alamadım demek ki ya. Tamam alayım ben şimdi onları, bırak.
Zaten bir gözünü böyle kapatman lazım.
Tamam.
Tamam tamam. Gitti mi? Oraya mı gitti?
Arkasına düş.
Bu şekilde takıyoruz. Çek bakalım Kaya bir daha. Hadi bir daha çek. Bitirelim ondan sonra. Ama sen çekemiyorsun. <laughs> Çekemiyorsun. Kaya çek bakalım onu.
Çekelim.
Hadi karşıya doğru yapıştırın.
Bekle, şarjörünü dolduralım.
Hadi doldurun bakalım, karşıya yapıştırın.
Şarjör. Bekle, ver. Ver şarjörü doldurayım.
Duvar, duvara yapışmıyor tam.
Al.
At bakalım.
Oldu galiba.
Ayaz. Ayaz nerelere atıyorsun sen ya?
Ay.
Nerelere attın? Al bakalım tamam. Hı, al. Oldu o zaman. Hadi bakalım.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
Tekrar. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay.
Um.